Evet arkadaşlar. Şimdi Erik Dalı Gevrektir isimli türkünün bir ara geçişi var. Sol, sol, si, re, si, sol, si, re, si, sol, si, re, si diye. Evet. Burayı yaparken sola mızrap vuruyorum, si'yi çarpma yapıyorum. Re vuruyorum, si'yi çarpma yapıyorum. Yani arkadaşlar si'ler çarpma. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Sol, si, re, si. Ne yaptım arkadaşlar? İkinci parmağımla sol, si gördünüz. Sola vuruyorum yukarıdan aşağı. Sol, si, sol, si, sol, si. Ondan sonra aşağıdan takma yapıp re, si, sol, si, re, si, sol, si, re, si. Ne yaptım arkadaşlar? Sol. Görüyorsunuz. Sol, si, re, si. Evet. Sola vuruyorum orta telin boşu. Si'ye çarpıyorum. Ondan sonra re'yi aşağıdan mızrap vuruyorum ve si'ye çarpıyorum. Yani kısacası şu orijinali. Sol, si, re, si, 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 do, si, la, re, sol, si, re, si, sol, si, re, si, do, si, la, la. Bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin.